Arkadaşlar bugün Outlast oynuyoruz. Arkadaşlar 3 TL indirimde şu an. Çok korkunç bir oyun arkadaşlar. Yani korkanla oynamasın diyorum arkadaşlar. 5-10 dakika oynadım var ya arkadaşlar. Bazı bölümlerden çok korktum. Neyse ben oyuna geçeyim. Şu an bir saattir bir yer arıyorum ama bulamadım. Sanırım şu an anahtarını bulduk. Arkadaşlar oyun çok güzel, onu söyleyeyim. Abi nereye gideceğiz ya? Arkadaşlar bu bölümü zaten bugün bitiremem. Serinin devamı gelecek zaten. Şu oha, oha abi. Bitmesin. Şurayı açamıyoruz. Aha pil. Ne oldu lan? Bir dakika. Bir şey öttü değil mi arkadaşlar? Ben siz de duydunuz. Kapıyı kim kapattı lan? Vallahi ben kapıyı kapatmadım. Vallahi ben kapıyı kapatmadım. Aha açtık lan, gir. Abi kapat kapat kapıyı kapat. Pil mi lan? Evet değilmiş. Bu ne? Evet şimdi oturduk, bakalım ne yapacağız. Adam bir şeye girdi ama neye girdiğini bilmiyorum şu an. Bir dakika. Oha. Abi. Kaydettiği şey bir şey var abi. Oha. Abi geliyor. O ne lan? Ananı satayım. Çık git lan git. Ananı sat. Ha siktir. Gördü beni lan. Aslı kaç. Kaç. Kaç ananı. Kaç kaç kaç. Lan kaç. Ananı satayım geliyor kaç. Neredeyim lan? Ananı sikeyim geldi. Vallahi geldi kaç. Lan bir çık ananı. Öldüm mü lan? Hay ananı senin ben. Öldüm lan. Tüh odada girecekmişiz ya. Ne en azından kaydetti oyunu. Abi ne korktum ya.
Geliyor, gir hemen gir. Ha şimdi. Ne korktum abi ya. Bak geliyor çakal ya. İnşallah bulamaz. Ne yapıyor lan? Gitsene oğlum. Yürü yürü. Göbek. Ha siktir, gördü. Aha. Gelme lan. Oh gitti, dur. Gitti mi lan? Gitti gitti. Açıyorum bak. O neydi abi ya? Ne korktum. Dur dur. Aç kamerayı aç. Vallahi şuradan gitti. Ben de gidiyorum peşine kardeşim, bekle. Geliyorum oğlum, bekle, geliyorum lan. Geliyorum ulan. Dur bir ya buraya gireyim de ne olur ne olmaz. Dur. Buraya girmişim. Burada bir şey yok. Hadi bismillah açıyorum kardeşim, geliyorum yanına. Niye kilitliyorsun? Niye kilitliyorsun dayı? Ben ne yapacağım şimdi? Şerefsiz ya. Dur. Şuraya bir daha gireyim mi? Dur. İyi ki de buraya saklanmamışız lan. Dur, bir şey var mı buralarda? Yok. Tamam ben giderim. Hadi görüşürüz beyler. Hadi görüşürüz. Come on. Come on. Dur. Dur la, buraya girdim mi? Şey. Come on. Dur. Dur lan dur. Hadi. Abi şu an çok fena korkuyorum. Aha kapı açılmış. Kapı açılmış. Bismillah. Abi şu an titriyorum. Şu an titriyorum. Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Şu an titriyorum arkadaşlar, yemin ediyorum. Şu an ödüm abi. Gelme ne olur gelme. Neresi acaba lan? Neresi acaba lan? Şuradan mı atlayacağız? Ha evet. Abi. Dur. Ne oluyor lan?
Dur atla şuradan, atla atla, koş koş koş. Dur kapat. Uy, adamlar ölmüş lan. Dur burada ne var? Vallahi İngilizceden de anladığım yok. Ne yapalım şimdi? Gideceğiz ha böyle arkadaşlar, ne yapalım? Adamların leşleri var. Dur şura mı gideyim şura mı? Dur. 1, 2, dur. 10'a kadar zaten 1, 2, 3, 4. Neyse gir buradan nasıl satayım. 2 de girmemiş. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok, come on. Şuraya girelim. Bak önüme bir şey çıkmasın lütfen. Lütfen. Lütfen çıkmasın. Kapıyı kapatan mı? Neyse. Kapıyı kapat lan. Oğlum yavaş kapat şu kapıyı ya. Dur aç. Ona lan. Bas. Oha. Ses yapma. Ses yapma. Gelecek şimdi. Ses yapma da ben ne yapacağım şimdi? Ne yapayım lan ben? Ha şuna mı atlayacağım? Vallahi saklandık. Ha. Dur ha buraya gireyim. Biri geliyor. Yemin ederim biri geliyor. Dur. Şerefsiz. Şerefsiz geldi. Şerefsiz. Dur. <gasps> Şerefsiz. Ha siktir. Git siktir lan. Kaybol. Şerefsiz seni. Seni şerefsiz. Kapıyı kapat lan. Aha pil buldum. Ben çıkar. Hadi görüşürüz. Şu pili alayım bari. Hop. Dur. Eyvallah kardeşim. Ben ne yapayım dayı şimdi? Onu açtı. Tamam gidebilir miyim? Bence gitmeyelim. Çünkü çok korkuyorum. Neyse git ya. Kapıyı kırmış şerefsiz. Kapıyı kırmış, kapıyı kapat diyorum ben de. Hadi bismillah, ananı babanı. Kaç kaç. Kaç anasını satayım kaç. Ne yapıyor lan? Çık çık, ne yapıyor? Çık çık. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ha siktir. Sopayla gelmiş şerefsiz. Ne oldu lan? Bulamadın beni he? Çorap giymemiş. Kaybol. Korktum arkadaşlar ya. Çık çık tamam çık, sıkıntı yok. İnşallah gitmiştir diyelim. Çıkıyorum bak.
Aa bak lütfen çıkma bak, lütfen çıkma. Batarya bitti, dur dur dur. Ha şimdi çıkma, dur. Dur dur dur. Şimdi çık, tamam. Ananı satayım. Ya abi çıkma lütfen ya. Niye çıkıyorsun? Anasını öptüğüm. Niye çıkıyorsun? Ananı...